Kaç para ödeyeceğiz? Tabii en önemli şeylerden bir tanesi. dört yüz küsur firmadan bir tanesiyle sözleşme yapıyorsunuz ve artık zamlardan etkilenmiyorsunuz. Serbest tüketim hakkınızın olup olmadığını elinizdeki faturadan anlarsınız. O bir sıfır dokuzluk katsayı var ya, bu katsayı kiminki düşükse gün sonunda faturamız onda daha az gelecektir. Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Yeni bir güncelleme videosuyla şu an sizlerin karşısındayım. Dün gece bildiğiniz gibi, en azından izleyenlerin bildiği gibi bu yeni elektrik konusuyla ilgili, daha doğrusu yeni fatura konusuyla ilgili bir video paylaşmıştım. İzleyen herkese çok teşekkürler. Video beklenenden çok daha fazla yürüdü. Ne konuşmuştum? Bildiğiniz gibi artık bu beş bin kilovatı aşan firmalar işte serbest tüketici sınıfındalar. Zaten sınıfındaydık da bu beş bin kilovatı aldıktan sonra artık bir sözleşme yapmanız gerekiyormuş. Ama kimle yapacağız? Nasıl yapacağız? Bize artısı ne, bize eksisi ne gibi konularla ilgili ortalıkta hemen hemen hiçbir bilgi yoktu. Ben de biraz buna serzenişte bulundum. Çünkü aradığım bir iki firma vardı. Biz işte sizin bölgeye vermiyoruz, etmiyoruz falan diye, e, geri dönüşler aldım. Haliyle tabii ben de son kullanıcı olarak ve hakkımı da arayarak biraz isyan etmiştim. Şimdi bugün bana Aksa'dan ve Sanko Enerji'den ulaştılar. Kendilerine de çok teşekkür ederim. En azından güzel güzel bilgiler verdiler. Ama onlar da henüz durumun tam nasıl olacağını farkında değiller. Şimdi benim anladığım kadarıyla hiçbir firma farkında değil. Şu an herkes bir firmanın bir şey yapmasını bekliyor ki onlar da ardından ona göre onları takip etsinler. Şimdi ben bu videoda sizlere neyi anlatacağım? Kaç tane firma var? Bu firmalarla ne yapabiliriz? Ya, e, bu firmalarla sözleşme imzaladıktan sonra ne olur? Sözleşmeyi feshedebilir miyiz? Kaç senelik yapacağız gibi soruların yanıtlarını öğrendim. Kaç para ödeyeceğiz? Tabii en önemli şeylerden bir tanesi. Bunun da yanıtını öğrendim. Ve bunları şu an sizlerle bu videoda paylaşacağım. Onun için, e, lütfen videoyu izlemeye devam edin. Evet, parça parça gidelim. Şimdi arkadaşlar biz kimlerle sözleşme yapabiliriz? Biz dört yüz küsür, dört yüze yakın firmayla bu sözleşmeleri yapabiliriz. Tabii dört yüze yakın firma derken bu firmaların mesken kabul edenleriyle yapabiliriz. Çünkü neden? on tane mesken, bir tane otele bedel. Bazı firmalarda on farklı kişiyle uğraşmak yerine ben büyük balığın peşindeyim deyip, e, ne derler, mesken kullanıcılarına henüz hizmet vermiyorlar. Ama illaki birkaç firma, çoğu firma muhtemelen mesken kullanıcılarına da hizmet vermeye başlayacak. Bunun da dün sebebini söylemiştim. Şu an yüz elli bin araba varsa elektrikli, bunlardan en az yirmi bin tanesi evinden şarj ediyor. Önümüzdeki sene bu sayı üç yüz bin olabilir. Nereden baksanız da yetmiş seksen bin araba evinden şarj edecek. Peki soru soru gidelim. Ondan sonra ben hem sorayım hem cevaplarını anlatayım. Notlarıma da bakayım bir taraftan.
Serbest tüketim hakkınızın olup olmadığını nereden anlarsınız? Serbest tüketim hakkınızın olup olmadığını elinizdeki faturadan anlarsınız ya da dağıtımcınızın size yolladığı S M S ya da e-mail'den anlarsınız. Peki nasıl oluyor bu? E P D K diyor ki bir önceki takvim yılında veya içinde bulunduğu takvim yılında beş bin kilovatın üstünde enerji tüketen kişiler artık serbest tüketim hakkını kullanmak zorunda. Peki serbest tüketim hakkını kullanınca ne oluyor? Az evvel de dediğim gibi bu dört yüz küsur firmadan bir tanesiyle sözleşme yapıyorsunuz ve artık zamlardan etkilenmiyorsunuz. Şimdi tabii zamlardan etkilenmiyorsunuz deyince böyle clickbait gibi oluyor. Bunu muhtemelen videonun başına da koyacağım. Şöyle etkilenmiyorsunuz. Artık biz enerji borsasıyla muhatabız arkadaşlar. Hatta e, bunun da adı şuydu. E, Epiaş Şeffaflık Platformu diye bir platform var. Bu dağıtımcılar her gün bu platforma giriyorlar. Saat ikide bir sonraki günün elektriğini satın alıyorlar. Ve satın aldıkları elektriği de bize satıyorlar. Peki bu firmalar ne kazanıyor arkadaşlar? Burası çok önemli. Şimdi karşınıza hemen bir yeşil tablo çıkacak. Burada yazarak anlatacağım size. Bu firmaların arkadaşlar kar marjı yüzde dokuz. Artısı eksisi var. Ekranda biraz farklı yazacak ama kafa karışmasın diye sesli böyle anlatıyorum. Peki ödeyeceğimiz fatura ya da daha doğrusu ödeyeceğimiz kilowatt bedeli nasıl hesaplanıyor? Bu formülü de şu an ekranda görüyorsunuz. P T F artı YEKDEM toplamını bu bir sıfır dokuzla çarpıyoruz. Ondan sonra bu bizim aktif tüketim enerjimiz. Aktif tüketim enerji fiyatımız oluyor. Bunun içinde enerji fiyatı var, firmanın karı var. Kendi ya da işte firmanın aldığı para var diyeyim daha doğrusu. Bitti mi? Bitmedi. Bunun üstüne dağıtım bedeli, kaçak bedeli, firmaların kendi kullanıp kullanmadığını bilmediğim farklı bedeller. Bir de mesken olduğumuz için üstüne de yüzde on K D V eklenerek bize nihai fatura çıkıyor. Ama benim anladığım her gün tükettiğimiz elektriğin parası bir önceki günden ya da bir sonraki günden farklı olacak. Bunların ama dönemleri varmış. Orası hala bende muallakta, onu kimse anlatmadı bana. Diyelim ki ben X liraya aldım o an elektriği. O dönemde X lira dönemin altında kalıyorsa dönem normlarını kabul edecekler. Yani ben bir liraya aldım, dönem bir buçuk liraysa bir buçuk liradan bana faturalandıracaklar. Bunu da anladığım kadarıyla devlet böyle istiyormuş. Buraya kadar tamam. Şimdi diyeceksiniz ki peki bu P D, P, şey, P T F nedir, YEKDEM nedir? Hemen onları da söyleyeyim. P T F arkadaşlar şurada yazıyordu. Piyasa takas fiyatı. Yani aslında borsadaki fiyat. YEKDEM'de yenilenebilir enerji kaynakları destekleme maliyeti. Bu ikisini topluyorlar. Aktif enerji fiyatı çıkıyor. bir sıfır dokuzda çarpıyor. Firmanın ana parası çıkıyor. Üstüne de dediğim gibi işte vergiler, bilmem ne katılım bedelleri, kaçak dağıtım bedelleri gibi bir şeyler eklenip faturamız yapılıyor.
Bu da tamam. Peki ben kaç senelik sözleşme yapabilirim? Şimdi arkadaşlar durum şöyle. Biz belirsiz süreli sözleşme yapabiliriz. Senelik sözleşme yapabiliriz ya da bir seneden fazla uzun sözleşmeler yapabiliyoruz. Burası aslında bizim için kritik noktalardan bir tanesi. Çünkü ben birazdan diyeceğim ki ben uzun süreli sözleşme yapıyorsam sen firma olarak bana ne veriyorsun? Peki sözleşmeyi yaptım. Şu an yapmış olanlar da var. Ya ben bu bilgileri bilmiyordum, bilseydim yapmazdım diyenler de var. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, bir E P D K diyor ki istediğiniz zaman sözleşmeyi feshedebilirsiniz. Ama firmaların kendi içinde de kuralları var. Mesela ben Aksa'nınkini öğrendim. Aksa diyor ki iki ay önce bana haber verirsen herhangi bir maddi manevi tazminat olmadan en, şey sözleşmeni feshedebiliriz diyor. X bir firma belki bir ay diyecek, kırk beş gün diyecek. Tabii dikkat etmemiz gereken diğer şeylerden bir tanesi de hangi firma güvence bedeli alacak? Şimdi güvence bedeli dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bunu normalde diğer şeyde şu anki dağıtımcılara da veriyorsunuz. Ve firmanın başına bir şey gelirse ne olacak? Şimdi hangi firma güvence bedeli alacak sorusu aslında kampanyalar bölümüne giriyor. Kimisi diyebilir ki bana gel güvence bedeli verme. Çünkü güvence bedelleri sizin bir genel ortalamanızı alıyorlar. İşte aylık şu kadar harcamış, işte seneliği bu. Diyor ki işte senelik diyor bu adam elli bin lira harcayacak. Ben bunun iki aylığını güvence bedeli olarak istiyorum diyor. Ya da bir aylığını istiyorum diyor. Ya da ona göre bir katsayı bulacak. Sizden güvence bedeli alacak. Şimdi büyük firmalarda da dört yüz küsür firmanın muhtemelen üç yüz ellisi bir holdinge bağlıdır ama hani ekonomik şartlar yarın kimin ne olacağını bilmiyoruz ve diyelim ki sizin tedarikçiniz, sözleşme yaptığınız firma dükkanı kapattı. Ne olacak? Elektriğiniz kesilecek mi? Hayır, elektriğiniz kesilmeyecek. Elektrik almaya devam edeceksiniz ve o, o ay içinde yeni bir tedarikçiyle anlaşmanız lazım. Ama diyelim ayın işte adamlar dedi ki biz önümüzdeki ay kapatıyoruz. Sizin işte ne derler? otuz gün içinde yeni biriyle anlaşacaksınız. Siz gittiniz on gün sonra birisiyle anlaştınız. O birisiyle anlaştığınız kişinin faturası sonraki ay size gelecek. İçinde bulunduğunuz ay ya da işte on gün sonra bulunduğunuz ayda yine eski tedarikçiye ödemeye devam edeceksiniz. Ama güven, diyelim ki adam dükkanı kapattı gitti. Güvence bedelimiz ne olacak? Güvence bedelimiz devlet teminatı altında değil. Orada artık yasal mercilere başvurarak güvence bedelinizi almaya çalışacaksınız. Ya böyle şeyler olmaz da yine de sorular geldi böyle şeylere, o yüzden anlatıyorum. Backup planlarımızı da bilelim, hani başımıza ters bir şey gelirse ne olacağını bilelim. Ondan sonra sizlere ne anlatabilirim? Hı, şimdi sizlere iki tane siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur gerçi. Bunlardan bir tanesi E P D K, Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu. Diğeri de E P İ A Ş, Enerji Piyasaları İşletme Şirketi.
Bu elektrik borsası Epiaş tarafından yönetiliyor. Tedarikçiler or- oranın portalına giriyorlar, oradan satın alıyorlar ve bize satıyorlar. E P D K da bunları düzenleyen firma. Şimdi gelelim sorularıma. Benim bazı sorularım var çünkü. Bunu tabii sorularım size değil de bu videoyu izleyen mutlaka bu firmalarda çalışan insanlar vardır onlara. Şu an ben bir elektrikli araba sahibiyim. Bu sebepten dolayı yüksek tüketimliyim. Ama bu konu sadece beni, benim gibi elektrikli araba sahibi olan kişileri ilgilendirmiyor. Bunun yanında evini ısı pompasıyla ısıtan insanlar var. Evini ısı pompasıyla değil ama elektrikle ısıtan insanlar var. Ya da yazın Ege'de, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da üç ay, dört ay sürekli klima çalıştıran insanlar var. Bu insanlar da yüksek tüketiyorlar. Ve belki de şu an çoğu bu durumun farkında değiller. Ama onlar da bizim gibi serbest tü- tüketim hakkını kullanmak durumunda kal- kalmış durumdalar. Firmalar olarak neden bize ulaşmıyorsunuz? Neden bizlere kampanyalar yapmıyorsunuz? Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şu, o bir sıfır dokuzluk katsayı var ya, bu katsayı kiminki düşükse gün sonunda faturamız onda daha az gelecektir. Tabii ki diğer yan hakları milyar. Adam bana bir sıfır dokuza veriyorsa, Ahmet de Mehmet de Hüseyin de bana bir sıfır dokuza veriyorsa benim bu üç adamdan birini seçmem için bana bir havuç vermeleri lazım. Pazarlama böyle işliyor. Yoksa ben neden seninle çalışayım? Düşünsene abi, benim gibi on bin kişi alırsa adam on bin kişilik bütçeyi o ay şeyine koymuş olacak, kasasına koymuş olacak. Her ne kadar bu firmalar dese ki işte biz anlık alıyoruz, çok kısa ödeme dönemlerimiz var işte bilmem ne. Ama abi düşünsene sen şimdi on bin kişiyi şirketine kattın. Ne bileyim işte aylık beş bin liradan ne yaptı? Deli deli rakamlar yaptı. Ya şimdi son elli milyon lira para koyuyorsun sen şirketine. Şimdi bunun karşılığında son tüketiciye senin bir şey vermen lazım. Beklediğimiz şeylerden bir tanesi de bu. Diğer taraftan şeyi merak ediyorum. Ben şimdi Antalya'dayım. İstanbul firmasıyla çalışabilir miyim? İlla Antalya'da mı çal-, Antalya firmasıyla mı çalışmak durumundayım? Bunun cevabını bilmiyorum. Ee, güvence bedeliyle ilgili işte firmalar bize bir kampanya yapacak mı? Çünkü güvence bedelleri de abi şimdi üç yüz lira beş yüz lira değil. Seneye bazdığı zaman iki aylık dese on bin lira para cebimizden çıkmak durumunda kalacak. Şu an için son olarak da aklıma gelen bir diğer soru da biliyorsunuz şimdi tek zamanlı ve çok zamanlı tarifeler vardı. Biz bu halimizde yine böyle opsiyonlarımız olacak mı? Çünkü ben evde şu an tek zamanlı tarife kullanmayı tercih etmiştim. Bunun başlıca sebebi de zaten genelde hep evdeyiz, evden çalışıyoruz. Ama o sıralarda tabii elektrikli arabamız yoktu. Şimdi tekrar düşününce muhtemelen çok zamanlı tarifeye geçmek daha mantıklı olacak. Arabayı evden şarj ettiğimiz için. Ama yine de böyle bir şansımız var mı yok mu? Bunun da cevabını merak ediyorum.
Ee, sizin merak ettiğiniz sorular varsa ya da benim sorduğum sorulara, yaptığım yorumlara karşı düşünceleriniz, cevaplarınız varsa lütfen yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Cidden çok önemli konu. Bilgiden kuvvet doğar. Ayrıyetten de bence bu benim ya da işte benim gibi içerik üretenlerin tek başına altından kalkabilecekleri bir konu olduğunu da düşünmüyorum. Bunun için birlik olmamız lazım. Yani elektrikli araba kullanıcıları da olsun, işte ticarethane sahipleri de olsun bir kamuoyu oluşturmamız lazım ki madem şimdi dört yüze yakın firma var, bu işten sadece onlar ekmek yemesin, bize de faydaları olsun. Tıpkı internet ya da işte cep telefonu firmalarının yaptığı kampanyalar gibi. Onların da bize kampanya sunmalarını diliyorum şahsen. O yüzden lütfen siz de kendi sosyal medya mecralarınızdan bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazın. Belki hep beraber ortak bir hashtag buluruz. Bu hashtagle devam ederiz konuya. Yani tabii ben size bu videoyu çekerken bir taraftan da kendi kendime düşünüyorum. Durum böyleyken böyle. Ben yeni güncellemeler alırsam, sizlerin ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm yeni bilgiler alırsam tekrar bir güncelleme videosu çekerim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım en kısa sürede net cevaplar alırız ve bizlerin lehine olan en azından birkaç kampanya ile karşılaşırız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. En büyük motivasyonum abone sayım çünkü şu an. Onun dışında başka bir şeyle ilgilenmiyorum. Diğer videolarda dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın.